Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, ilk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi Gene çıkardım. Gene ee, yani güzel bir karakter. Bugün bunu, bunu oynayacağız. Ve arkadaşlar e, savaş biletinde, ay savaş bileti demişim. Brawl Pass'te e, bayağı bir görev yaptım. Savaş kutusu on elmas, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, elli altın ve büyük kutuya kadar, aynen büyük kutuya kadar geldim arkadaşlar. Bunların hepsini açtım ve zaten karakter çıkma oranım düşmüştü. Çünkü Gene çıkardım ve Nita'nın yıldız gücünü çıkardım, ayı desteğini. Bugün de Gene ile bir maç atacağız arkadaşlar. Evet, burada da kostümlerimiz var aslında. Ajan P'de güzel bir kostüm ama almayacağım. Bunu almak istiyorum da taşım şu anlık yok. Mega kutu açarak harcamıştım. Şimdi hemen buradan Gene'yi seçelim. Ve bir savaş topu oynayalım arkadaşlar. Evet. Rakipte tank var. İki tane yok, bir tane tank var. Hadi. Girdi. Güzel. İlk golümüzü attık. Ve bu aralar kupa kasmaya başladım arkadaşlar. Çok kupa kasmıyordum hiç. Tamam, gole gidiyorum. Ye, çok hızlı ve güzel bir maç. Atamadım. Hayır. Arkadaşlar atamadım, inanmıyorum ya. Çok az kalmıştı, atamadım. Evet, bu adam oynamayı bilmiyor sanırım. Nite'yi çekemedim ama kale önü boş, atarız. Atarsın artık, kaleye bile girersin hadi ya. Ve evet, ilk maçımız galibiyetle sonlandı. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle Brawl Stars istiyorsanız bunu belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.